Ma bi xêr, reyambazên, ma bi xêr, şarê ma, selam û kilam, selam û kilam, reyna zî ma bi xêr, merheba. Şima sinînî, selametî, ez hêvî kena şima pîyer û pîya hewlî, selametî. Şarê ma, ewro mi hes kerd sêr namê partîyê ma Deza-PAR, zagûna ku Tirkîya de ewro esta, bin xwu, cewhêr xwu, zagûnê 12 Eylul wextê eskerî ra gina eya zagûn, ew cewher hetonê êr çond rey, hetonê ewro çond rey bedilneya, pîro hukmeton neşkê ina zagûn bikir yo zagûnê şarîn, yo zagûna sivîl, yo zagûna demokratîk. Û inkey zî roja, yanî gündem ey ser qal û qise bên, ez wazena nizdîbeyîş partîyê ma Deza-PAR şima şarê ma rê, şaranê ma rê, miletan ma rê eşkera bikir. Sifte eger kî şima wazên yo zagûn, yo yasaya newe roynê, lazim a şima sifte ma Zazon persê. Pêkaron dernegon ma Zazon ra persê. Pêkaron dernegon şarê Kurdan ra, şarê Pamakan ra, şarê Lazan ra, Çerkezan ra persê. Zagun ancax zaguna sivîl, ancax inî şekil yina rê, ancax inî şekil bena yo zaguna newî, ancax inî şekil bena yo zaguna demokratîk. Zaguna seycîyê ma wazê. Seycîyê yanî eşitlikçi. Zaguna serbestî ma wazê. Zaguna hur ma wazê. Ine hurriyet heq ma wazê. Ma wazên ek şima newi ra yo zagun, qanun, anayasa ser qise û qal kenî se, vate û nizdîbeyîş ma, program ma, teklîfon ma, şima gereka bigî vêr çimon. Eger şima megîrî vêr çimon, ey hukmet, şima çond rey zagun bibedilnî se, şima neşkên raşt cewhêr ina zagun bikir, cewhêr zagunê ku millet ma pêr û pîya bêşkî şikilê seycîyê, şikil qeydê seycîyê, serbestîyê ino welat id hemwelat bicî. Merhaba kıymetli takipçilerim, merhaba. Saygıdeğer halkımız, halklarımız, merhaba. Türkiye'de yaşayan bütün halklara merhaba. Evet, yeniden bir anayasa tartışması, sivil anayasa tartışması almış başını gidiyor. Biliyorsunuz mevcut anayasa ruhunu 12 Eylül 1980 askeri darbeden alıyor, almaktadır.
Ne yazık ki 21 yıldır hükümette olan, iktidar olan, mevcut iktidar ve daha önceki iktidarlar parça parça yamalayarak bu anayasa değişiklikleri bir türlü tam halklarımızın istediği bir anayasaya kavuşturamadılar. 12 Eylül askeri anayasası özünü, ruhunu her zaman korumuştur ve bu hükümetlerin de, muhalefetin de kısmen işine gelmiştir. Biz böyle bir anayasa çalışmasını yeterli görmüyoruz. Evet, anayasa tartışmaları, sivil anayasa tartışmalarını olumlu görüyoruz ama yol ve yöntem böyle olmadığını söylüyoruz. Dolayısıyla yeni bir anayasa yapılacaksa önce biz üçüncü etnik grup olarak Zaza halkının görüşünü, derneklerimizin görüşünü, partimizin görüşünü almak zorundasınız. Görücü usulüyle kız erkek evlendirilmez. Evlendirseniz bile mutlu olmazlar. Görücü usulüyle Türkiye 84 milyonluk halkların yaşadığı bu ülkede, bu coğrafyada siz anayasayı yapamazsınız. Yapabilirsiniz ama her 3-4 yılda bir yeniden sivil anayasa tartışmaları ihtiyacını duyarsınız. Dolayısıyla gelin bu inadınızdan vazgeçin. Zaza halkının temsilcisi Deza-PAR, Zaza halkının dilini, kültürünü çalışan, emek veren, başta Bingöl Üniversitesi olmak üzere Munzur Üniversitesi, Bingöl Üniversitesi ve derneklerimiz, Zaza dernekleri, ciddi çalışan Zaza dernekleri, Zaza aydınlarımızı, hukukçularımızı görüşlerini, partimizin görüşlerini dikkate almak zorundasınız. Biz görücü usulüyle yapılan evlilikte mutlu değiliz. Eşit değiliz, özgür değiliz. Görücü usulüyle yapılan anayasalar, sivil anayasalar, ismi sivil anayasası da olsa bizi temsil edemez. Gelin bu inattan, bu yanlıştan bir an önce vazgeçin. Yapılacaksa bir sivil anayasa yapılmalıdır. Acil ihtiyaçtır. En temel ihtiyaçtır. Hatta bunun için iktidarla muhalefet değil, anayasayı yeniden, sivil bir anayasayı halkımızın, halklarımızın gündemine getirecek, tartışacak kurucu bir hükümete ihtiyaç var. Kurucu demokratik sivil anayasayı yapan bir kurucu hükümete ihtiyaç var.
Görücü usulüyle anayasalar yapılmaz. Zaten siz hem iktidar hem muhalefettesiniz. Her iki kesim de toplumun iktidarısınız. Bu iktidarlar yaklaşımlarıyla, tekçi yaklaşımlarla, tek yönlü, görücü usulüyle yapılan bütün anayasa çalışmaları tam hak eşitliğini getiremez. Getiremez, getiremediği bu son geçirdiğimiz 100 yılda hep birlikte şahit olduk. Dolayısıyla bu inattan bir an önce vazgeçin. Gelin, bu ülkede yeni bir anayasa ihtiyaç varsa ki vardır, o zaman anayasa yapacak kurucu bir hükümet kuralım. Bu hükümette bütün kesimler yer alsın ve bütün akademik çevreleri, dernekler, sendikalar, insan hakları kuruluşları, sivil inisiyatifler, kadın hakları, gençlik hakları, bütün ötekilerin haklarını koruyacak, kollayacak temsilcilerin bir arada olduğu, tartıştığı, en az bir yıl, 2 yıl tartışarak tam hak eşitliğine dayalı özgürlükçü bir anayasaya evet. Demokrasi Zamanı Partisi.